Tr724 YouTube kanalındasınız. Doçent Doktor Mahmut Akpınar'ın yazdığı Bari Subhanallah Deyin başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Geçen hafta Kazım Güleçyüz'ün helalleşme başlıklı yayını gündem oldu. Çarşamba cemaati lideri Mahmut Efendi'nin gördüğü ifade edilen rüyaya göre Hz. Peygamber kendisine Türkiye'de var olan ayrışma, husumet, zulüm nedeniyle duaların kabul olmadığını, helalleşme gerektiğini ifade ediyordu. Rüyanın sıhhati ve nakil zincirinin güvenilirliği hakkında bir fikrim yok. Ama Türkiye'de Müslümanlar ve dini gruplar arasında rahmeti ilahiyi kesecek, hatta Allah'ı gazaba getirecek kadar bir ayrışma, gıybet, iftira, zulüm, gasp süreci işlediği muhakkak. Ama zulmü işleyenler bunu dindar bilindiği ve dini söylemler kullandığı için yaşanan şenaatler, denaatler dindarların dikkatini çekmiyor. Ulufeler dağıtıldığı için dini gruplar bu ahlaksız, ağır zulmü yok saymayı tercih ediyorlar. Cemaatler ve tarikatlar son asırda önemli misyon eda etti. İnsanların dinden kopmasına, inançlarını hepten unutmasına mani oldu. İstisnalar hariç cemaatler uzun yıllar güncel siyasete bulaşmamayı başardılar. Elbette seçim dönemlerinde bazı tercihlerde bulundular. Ama hiçbir zaman bugünkü gibi bir partinin her şeye rağmen ve kayıtsız şartsız partizanı olmadılar. Bazı partilerle özdeşleşen sınırlı sayıda cemaat vardı ama onlar dahi gerektiğinde itiraz ediyor, partiyle çok konuda ayrışıyordu. Nitekim çok fazla örtüşen MSP, RP ile Hak Yol cemaati pek çok konuda anlaşamamış ve ayrışmalar, hatta çatışmalar yaşamıştı. Bugünkü tabloda Allah'ın ve kulların hakkını bilmesi, kamil insanlar, müminler yetiştirmesi beklenen cemaatler ve tarikatlar ahlak ve iyilik üreten gruplar olmaktan çıkıp iktidarın aparatı haline geldi. Pek çok dini grup ve tarikat, cemaat takipçilerine, müritlerine futbol taraftarı muamelesi yapıyor. Cemaatlerin lider kadrosu tabanlarından takımlarını, cemaatlerini her şartta ve her şeye rağmen desteklemelerini istiyor. Bu koşulsuz desteği talep ederken İslam'ın, vicdanın ve hukukun en temel esaslarını göz ardı ediyor ve türlü teliflerle, zorlama yorumlarla, bazen manevi tehditlerle insanları kontrol alanında tutmaya çalışıyorlar. Eskiden tarikatlar, cemaatler mütevazı bir dergahtan ve sınırlı imkanlardan ibaretti. Tarikat öncüleri bir lokma bir hırkaya kanaat ediyordu. Ama bugün holdingleri aşan denetimsiz ekonomik imkanlara, istihdam alanlarına ve bürokratik kadrolara sahipler. Pek çok yapıda lider kadro, nasihler, dini büyükler olmaktan öte, holding yöneticisi, şirket müdürü gibi davranıyor.
Dolayısıyla bu durum cemaat tarikat yapılarını iktidara çok daha bağımlı hale getirdi. Cemaatle yapılan ibadetler daha çok sevap kazandırır. Hayırlı işlerde kolektif hareket etme başarıyı, verimliliği artırır. Ama eğer bu kolektif yapı yanlışın içindeyse, bir zulüm sürecinin, haksızlığın, gaspın parçası, tarafıysa, bu defa herkese günah ve sorumluluk üreten yapılar haline gelebilir. Ahirette yöneltilen sorulara ama şeyhim, hocam, abim böyle demişti demek, günahı, sorumluluğu ortadan kaldırmaz, mazeret teşkil etmez. Zira nasıl yasaları bilmemek cezalandırmada kişiyi kurtarmıyorsa, ben o ayeti bilmiyordum, bana vekilim, hocam böyle dedi, ben de yaptım demek kurtarmaz. Namazı cemaatle kılmak bazı mezheplerde farzdır. Tek başınıza kılamazsınız. Ama cemaatle namaz kılsanız dahi imam yanlış yapıyorsa, kıraati hatalıysa cemaat onu sesli olarak düzeltmek, uyarmak zorundadır. Yanlış kıraatte ayetin doğrusunu bilen birileri namazın farzı kılınırken imama tam tabi olmak gerekirken bile yanlışa sükût etmeyip imamı tasih etmek durumundadır. İmam da bu uyarıyı dikkate alır ve ayeti baştan alarak yanlışını düzeltmeye çalışır. Namazın rükünlerinde veya sıralamasında hata yapılıyorsa cemaat Subhanallah diyerek imamı uyarır. Camide ve farz namazda bile bir hata, yanlış varsa her zaman sesli olarak uyarma ve hatayı dile getirme hakkı, sorumluluğu vardır. Bu uyarıların ötesinde hatayı fark eden imam namazın sonunda sehiv secdesi yapar ki bu, ben hatamı kabul ediyorum ve telafi etmek istiyorum demektir. Bazen beşeriyet gereği imamın abdesti bozulabilir veya imamlık yapan kişi namazı abdestsiz kıldırdığını fark edebilir. Böyle bir durumda cemaate namaz kıldıran imamın cemaati tek tek bulup namazınızı tekrar eda edin demesi dini bir sorumluluktur. Kazım Güleçyüz duyarlılık gösterip zulme uğrayan insanlardan helallik istensin, duaların kabulüne engel durum ortadan kalksın diyor. Ama zulüm hala devam ediyor. Zalim kılıcını masumlara, mağdurlara, kadınlara, bebeklere indirmeye devam ediyor. Ne bu rüyayı gören zatın cemaatinden ne de öteki cemaatlerden bir Subhanallah sesi duymuyoruz. Yanlışa dikkat çekildiğini, hataların söylendiğini görmüyoruz. Keza kimse de sehiv secdesi yapma, hataları tasih etme, zulme uğrayanların mağduriyetini giderme veya buna dair ses verme iradesi, çabası görmüyoruz. Aksine İslam'a, yasalara ve vicdana aykırı uygulamalara destek vermeye, zulüm sürecini yürütenlere dua etmeye devam ediyorlar. Yeni doğum yapmış bir kadın gerçekten terörist, katil olsa İslam'a ve yasalara göre lohusa halde kelepçelenip bebeğiyle birlikte hapse atılamaz. Bu süreçte lohusa halde bebeğiyle hapse gönderilen kadınların sayısını unuttuk.
Hayatında hiçbir suça, şiddete bulaşmamış, dini bütün, hayatını eğitime adamış öğretmen, hemşire, ev hanımı 17 bin kadın ve 800'den fazla bebek AKP iktidarının hukuksuz uygulamalarıyla hapisteler. Bugünlerde çocuk tecavüzcülerini, hırsızları, katilleri salıp bu kadınları ve bebelerini içeride tutmaya dair düzenleme yapıyorlar. Kazım Bey, bahsi geçen cemaatlerden, tarikatlerden bu kabul edilemez diye bir ses, bir itiraz duymadık. Bir mırıltı bile yokken bu neyin helalleşmesi olacak? Bu kadar aleni zulüm, bu kadar bariz hata karşısında cemaatlerden, tarikatlardan bari bir Subhanallah duysaydık, diyor Mahmut Akpınar TR724'deki köşesinde.